Təbii ki, eyni zamanda Türk gəncliyini təbrik edirəm. Çünki onların belə bir dövləti var. Çünki onların belə bir güclü dövləti var. Çünki onların hər birinə eyni imkan tanıyan bir dövləti var. Və belə bir dövlət heç bir zaman basılmaz və belə bir dövlət yalnız və yalnız irəli gedəcək. Təbii ki, burada gördüklərimiz çox möhtəşəmdir, texnolojilər çox möhtəşəmdir. Bu texnolojilər haqqında çox konuşa bilirik, çox onların marketinqini yapa bilirik. Amma hesab edirəm ki, bu texnolojinin və ümid edirəm ki, gələcəkdə bu kimi tədbirləri biz Bakıda da keçirdə biləcəyik. Yaşasın iki dövlət, bir millət olan Azərbaycan, Türkiyə.
Dostluk, kardeşlik mesajlarıyla yüreğimizi ısıtan güzel ülkemizin Sanayi ve Teknoloji Bakanı Sayın Mustafa Varank'ı sahneye teşriflerini arz ederim efendim.
Bir yıl boyunca hasretle beklediğimiz, heyecanını yaşadığımız, iple çektiğimiz Teknofest'te yine beraberiz. Pırıl pırıl heyecan dolu gençlerimizi gördüğümüzde inanın yaşadığımız bütün yorgunluklar yerini huzura bırakıyor. Hamdolsun her yıl katlanarak artan ilgi ve alaka bize gösteriyor ki Teknofest Türkiye'nin gelecek vizyonunun capcanlı örneğidir. Teknofest yarışmaları, yarışmacıları, ziyaretçileri buraya gelemese de uzaktan takip eden gençler Türkiye'nin geleceğini inşa edecek gerçek kahramanlardır. İnşallah bir sonraki Teknofest'te Azerbaycan'da, Can Azerbaycan'da bir ayağımız olacak ve Teknofest'i uluslararası bir marka haline getireceğiz. Ve bunu da siz değerli gençlerimizle, sivil toplum kuruluşlarımızla ve arkamızda isimlerini gördüğünüz her bir paydaşımızla yapacağız. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Ve ondan geriye sayacağız.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Milli teknoloji hamlemizin 4. yılı hayırlı ve uğurlu olsun.
Teknofest, Teknofest, sağım solum Teknofest. Teknofest, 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 Teknofest. Türkiye'min ay yıldızlı festivali.